Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, efsane bir ders olacak. Efsane bir açıortayın bıyıklı soruları olacak. İşte en baştan beri, ilk videodan beri sana ne diyorum? Katlama mantıklarının içerisinde hep açıortay var diyorum ya. İşte bu videonun içerisinde çok farklı katlama mantıklarını göreceksin. Açıortay bağıntılarıyla bunları birleştireceğiz. Katlamanın dibine ineceğiz. Karşına gelebilecek böyle ÖSYM tarzı açıortay kalıplarının tamamına neredeyse bakacağız. Güzel sorular var. İyi analiz et. Zorlayabilir beynini. Beyninin hücrelerini açıortaya açık tut. Kapatma üstünü hücrelerin. Hücrelerin açık açık olsun. Gel bakalım. Şimdi birincisi klasik bir ÖSYM tarzı sorunda soru, tarzında soru. Çok güzel bir soru ama. Hadi bir okuyalım. Şimdi diyor ki A B C üçgen. Gördük A B C üçgen. Bir diklik var. Tepede dikliği gördüm. bir, iki, üç tane açıya eşit verdi. Bak açıortay. Bir de buradaki açı eşit. Hmm, nasıl kullanacağım bakalım. Şimdi burada iki var. Burada dört var. X burada. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir kere bulabileceğim bazı şeyler var ama önce şu açılara bir isim vereyim. Alfa, alfa, alfa. Bunlara ismi verdim. Şimdi bir kere şuradaki açıya da beta diyelim. Alfa artı beta'nın toplamının kaç derece olduğunu biliyorum ben. doksan. Bak alfa, beta, alfa, beta. O zaman alfa ile beta'nın toplamı doksan ise burası doksan. Veya burası alfa ise buraya doksan eksi alfa yaz. Alfalar götürdü. Buranın doksan olduğunu bul bir kere. Onu buldum. Şimdi zincirleme devam ediyorum. Bir şey daha bulabilirim. Pisagor bağıntısından şuranın uzunluğunu bulurum ben. Nedir arkadaşlar? Dik kollardan biri diğerinin iki katıysa kısa olanın kök beş katıydı hipotenüs. O zaman burası iki kök beş. Ama isteyen Pisagor bağıntısıyla buraya A deyip hesaplasın. Şimdi buralara kadar geldik. doksan var burada. İşte böyle bir şey oldu. Şimdi ne yapacağız? Kaldık, ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar size bu dersin en başında ha, şunu da kullanabilirsiniz bakın. Açıortay, bacak, kol. Kaç katı? iki katı. O zaman şuradaki uzunluk M kadarsa buradaki uzunluk iki M kadar olur derim ama çok işime yaramaz. Peki hocam ne yapacağım? Şimdi ilk dersimizde açıortayın ilk özelliğini hatırla. Kol, açıortay doğrusundan kollara çizilen dikmeler birbirlerine eşitti. Bak ben şuradaki doksanı gördüm. Bu açıortay doğrusunun üstünden bu kola dik atıldığını gördüm. Öbür kola da diki ben çizdim. O zaman buranın uzunluğu da ikidir. Bak şimdi dikten dik indirmiş oldum. Hatta bu diki attığımda buradaki oluşan parça dört ise şuradaki oluşan parçam da ne kadardır? dört. Şu işimize yaramayacak dedik zaten, şurayı sildim. Bak bundan sonrası Öklit bağıntısı. Bak dikten Dikindim. H kare P K. O zaman şuraya K diyorum bakın. ikinin karesi dört eşittir dört çarpı K. O zaman her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman K dediğimizin kaç olduğunu bulduk? bir. Hemen K yerine bir yaz. Şurada Pisagor bağıntısı yaptığın zaman x'in karesi eşittir birin karesi artı ikinin karesinden beş. X dediğimiz karekök beş eşit veya iki katı olduğu için birin direkt kök beş katı diyebilirsin. X dediğimiz kök beş. Çok tatlı soru. Tamam mı? Böyle kolay gibi görünür ama aslında gerçek yüzü kötüdür yani. Hadi bakalım. kırk bir. Şimdi geldik katlamanın dibine dibine inmeye. Bir kere ilk dersimizden beri aynen şöyle söyledim. Katlama varsa açıortay var. Katlama varsa açıortay var. Unutma. Katlama sorularının tamamında açıortay var. Şimdi soruyu bir okuyalım. Bakalım sorumuz bize ne diyor? Şimdi diyor ki ön yüzü mavi renk, arka yüzü kırmızı renk olan üçgen biçimindeki kağıt A D boyunca katlanıldığında C noktası A B üzerindeki C üssü noktasına gelmiş. Bak bunu buradan almış, buraya katlamış, C üssü buraya gelmiş. Şimdi arkadaşlar iki şekli birleştirin demiştim. İsterseniz buraya ilk halini çizin. Bak ilk halini buraya çiziyorum. Kim nereye geldi? Şimdi bunu katladığımda buradaki açı buraya geldi. Açıortay mantığı katlamanın A'sı, B'si, C'si, D'si bütün alfabesidir. Her şeyidir. Bak o zaman benim şurası alfa alfa oldu. Tamam. Şimdi B C uzunluğunun otuz olduğunu söylemiş. Bir şey daha vermiş bak burada. Demiş ki A C üssü uzunluğu iki K kadarken A C üssü uzunluğu iki K kadarken demiş. B C üssü uzunluğu K kadar. Burası K kadarmış. Şimdi ne nereye geldi yine dikkat et. Şimdi ben bunu katladığımda şuradaki uzunluk buraya geldi mi? Evet. Yani buradaki iki K, burası da iki K. İlk haline geri gel iki K. E burası kaç K şimdi? üç K. Hop. Burası üç K o zaman. Yani şekilleri birleştirdim aslında. Şimdi o zaman açıortay çizilmiş. Bu kolun bu bacağı oranını, bu kolun bu bacağı oranı. O zaman iki K'ya iki N geldiyse üç K'ya üç N gelecek. Toplam ne yaptı burası bakın? beş N yaptı. beş N'nin otuz olduğunu söylemiş bize. Her iki tarafı beşe böldüğümde N dediğimiz uzunluğun altı olduğunu bulduk. B D'yi istiyor. Yani üç N'yi istiyor. üç N dediğimizde on sekiz. Bak katlama sorularında neyin nereye geldiğini sakın ola unutma. Buradaki buraya geldi. iki K, iki K, sonra oranları yazıp işi bitirdik. Katlama varsa açıortay var, unutma.
Hadi bakalım kırk iki. Yine bir katlama, yine bir katlama, yine bir katlama. Bu katlama işini beynine kazacağım. Bırakmam, bırakmam. Sen öğrenmeyeceğim diye ısrar edebilirsin. Ben öğreteceğim sana. O beyninin içine kazacağım. Sınavda, denemelerde falan böyle bir katlama geldiğinde Selim Hoca'nın böyle gözlükle gülen yüzü karşına gelecek. Diyeceksin ki Selim Hoca katlayınca açıortay diyordu diyeceksin. Yerleştireceksin, çat çat bitecek. Hadi gel bakalım. Şimdi yine katlama mantığının açıortay olduğunu bilen herkes açıortay mantığını da biliyorsa işi bitirir. Şimdi A B sekiz, A C on beş demiş bir üçgen. Şurası sekiz, şurası on beş, sekiz, on beş, on yedi üçgeni bu cepte. Tamam. Şimdi diyor ki ön yüzü sarı renk, arka yüzü mavi renk olan dik üçgen biçimindeki kağıt dik kenarları hipotenüs üzerine gelecek şekilde art arta katlanmıştır. Bak önce ne yapmış biliyor musun? Almış şunu, bunu buradan almış, bu A noktası buraya gelecek şekilde katlamış. Bak bunu buradan buraya getirmiş. Şimdi arkadaşlar bunu buradan buraya getirirken bir katlama çizgisi var değil mi? O katlama çizgisi ne oluyor? Açıortay. Bak bunu almış, bu doğru boyunca katlamış, bu doksan derece buraya gelmiş. O zaman burası açıortaydır, unutma. Gördün mü? Sonra bu kağıdı açmış, bir de böyle katlamış. Bunu buradan buraya getirmiş. E bunu buradan buraya getirdiyse o zaman burası açıortay olur şimdi. Beta, beta. Mantığı bu. Şimdi kağıt açılıp ilk haline getirilmiş sonra. Bak şöyle olmuş. Şu üçgenimi çiziyorum yine sekiz, on beş, on yedi. Şimdi buradaki katlama çizgim bu. Buradaki katlama çizgim bu. İlk haline getirilmiş. Getirildiğinde katlama çizgileri olan B D ve C D, C E doğrularının kesim noktasının hipotenüsü olan uzaklığı bak. Katlama çizgisi B E, katlama çizgisi C E, onları çizdim zaten. Bunların kesişim noktasının hipotenüsü olan uzaklığını istiyor burayı. Şimdi derslerdeki anlattıklarımı unutma. Şimdi arkadaşlar bunun açıortay olduğunu yaz buraya bir zahmet. Bunun da açıortay olduğunu bir zahmet buraya yaz. O zaman iki tane açıortayın kesim noktası oldu mu burası? I. I'nın bir yere olan uzaklığını istiyor. I neydi? İç teğet çemberin merkeziydi. İç teğet çemberin merkezi mantığını düşündüğümde yarıçap, yarıçap, yarıçap. Bunu unutma. Şuralar teğet, tamam mı? R, R, R. Burası da kaç derece? doksan derece. Şimdi bunun biz klasik soru olarak çözdük zaten bak. Burada doksan var, burada doksan var, burada doksan var, burada bir kare oluştu. O zaman R ise R, R ise R. Şimdi teğet uzunlukları birbirlerine eşitti. Şurası kaç? sekiz. sekizin R'si burada, buraya ne kaldı? sekiz eksi R.
Burası kaç? on beş. on beşin R'si burada. Buraya ne kaldı? on beş eksi R. Şimdi buradaki teğetin uzunluğuyla bu teğetin uzunluğu birbirlerine eşitti. on beş eksi R. Bu teğetin uzunluğuyla bu teğetin uzunluğu birbirlerine eşitti. Burası da sekiz eksi R. Şimdi mantığım ne? sekiz, on beş, on yedi üçgeniydi. Şurayı toplayıp on yediye eşitleyip bitireceğim. Çok önemli, güzel bir soru. Bakın yirmi üç eksi iki R yaptı bunları toplayınca. yirmi üç eksi iki R eşittir on yedi ise karşıya salladım. iki R'nin altı olduğunu buldum. R dediğimiz üç. Sorunun mantığı çok güzel. Hemen katlama çizgisi bu. Katlama çizgisi bu. Bunların açıortay olduğunu biliyorum. Bunun buraya olan uzaklığını istiyor R. İşte çemberin yarıçapı, yarıçapı. Bunları çizdim R, R. Teğetlere dik olduklarını biliyorum. Kareyi oluşturdum. sekiz eksi R'yi yazdım. sekiz eksi R'yi yazdım. on beş eksi R'yi yazdım. on beş eksi R'yi yazdım. Toplayıp on yediye eşitledim. Çok tatlı soru. Haydi bakalım geldim kırk üçüncü sorumuza. Bakalım bu ne diyormuş. Bir kenar uzunluğu yirmi dört santimetre ve bir iç açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olan üçgen biçimindeki tahta doğrusal olarak aşağıdaki gibi kesilmiştir diyor. Bak nasıl kesmiş? Burası doksan olmuş. E bu açı kaç dereceydi? yüz otuz beş. O zaman şuradaki minnak açı kaç derecedir? kırk beş derece. Tamam. Şimdi bunu böyle kesince arkadaşlar burası yirmi dört olmuş. Şuradaki uzunluk on sekiz. Tabi burası on sekiz ise burası da on sekiz. Yapışık sonuçta onlar. Oluşan üçgenlerden bir kenar uzunlukları on sekiz santimetre yirmi dört santimetre olan dik üçgen, diğeri bir kenar uzunluğu x santimetre olan üçgendir. Şurası x. Buna göre x nedir? Soru çok basit. Bak ilk şekli çiz buraya. Kesilen halini çiz. Şurası doksan, şurası kırk beş. Gizli açıortay var. Gördün mü gizli açıortayı? doksan, kırk beş. Şunu uzattığında burası da kırk beş. doksan, yüz otuz beş, yüz seksen olmalı çünkü. Bitti. Yani benim şu doğrum dış açıortayım oldu. Şimdi buranın uzunluğuna x demiş. Buranın uzunluğuna on sekiz demiş. Bak burası bir numaram artık. Burası iki numaram, burası üç numaram. Bak şu dış açıortay, kaçırma. Hadi şimdi burada ne var? on sekiz, yirmi dört ne üçgenim? Bakın şu üçün altı katı. Bu dördün altı katı. Burası da beşin altı katı şurası. Yani burası otuz. Hadi dış açıortayı yap, bitir işi. X'in x artı otuza oranı. X bölü x artı otuz eşittir on sekizin yirmi dörde oranı. on sekiz bölü yirmi dört. Zaten onları sadeleştirdiğimiz zaman altı ile üç bölü dört oranı geldi. Gerisi içler dışlar çarpımı. dört ile x'i çarptım dört x. üç ile x'i çarptım üç x artı doksan. üç x'i karşı tarafa salladım. X dediğimizin doksan olduğunu bulduk. Soruda birazcık küçük gibi görünüyor ama doksanmış. Yani o normalde böyle açılarak gidiyormuş. Bak standart dış açıortay sorusunu bir kesme sorusu olarak değiştirmiş. kırk dört. Katlama, katlama. Gel buraya katlama. Yine bir katlama sorusu. Güzel bir soru ama. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renk olan üçgen biçimindeki kağıt A D boyunca katlanıldığında B noktası D C üzerindeki B üssüye gelmiş. Şimdi ilk halinde çiz şuraya. Bak. Bu buraya gelmiş. Aynı doğru üzerinde ise bu da açıortay. yüz seksen açıortay olarak bölündüğünde doksan doksan. Bu açı buraya geldiği için burada da bu var. Katlama mantığını gördüm. Şimdi bakın şuradaki kaçtı? altı idi. Bunu buradan buraya katladığınızda burası da altı oldu bak. altı, burası da altı. E buranın tamamı on sekizdi. altısı burada. Buradaki uzunluğum kaç? on iki. Tamam. Sonra A B üssü uzunluğu nedir diyor. A B üssü şu. Şuradaki uzunluğu istiyor bizden. Şimdi soruda biz verileri yerleştirdik ama soruda verilen bir bilgi daha var. Diyor ki B A D açısı alfa kadarsa, B A D yani şu açı alfa kadarsa D A H açısı, D A H nerede ya? H yok ki. D A C olacak arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. D A C açısı, siliyorum şurayı. Şuradaki D A C açısı iki alfaymış. Şimdi katlama mantığına tekrar geri gel. Bunu buradan buraya katladığında bu alfa buraya geldi mi? Evet. iki alfanın alfası burada alfa. Yani şu doğru şuradaki üçgenin açıortayı oldu. Yani bak alfa, alfa, alfa. Şu açıortay. Tamam. Şimdi burada şuna bakalım arkadaşlar. Bizim buradaki uzunluğumuz altı ise buraya bak altı, on iki. Kaç katı? iki katı. O zaman buradaki uzunluğum A kadarsa, yani altıya A geldiyse on ikiye kaç A gelecek? iki A. Bak buradaki üçgeni şöyle dışarı çiziyorum şimdi. Bu dik üçgen. Burası A, burası iki A. Bak dik üçgen A iki A. O zaman otuz altmış doksan üçgeni bu. Demek ki buradaki açım otuz, buradaki açım altmış. Peki altmışın karşısındaki uzunluğum kompleman ne kadar? on sekiz. Bizden nereye istiyor? Şu, şu, şuradaki parçayı istiyor. O zaman altmışın karşısı on sekiz ise otuzu bulabilmek için on sekizi neye bölüyorum? Kök üçe. Hemen eşleniğiyle çarptım. on sekiz karekök üç bölü üç oldu. Sadeleştirdim.
altı karekök üç oldu. Neresi? A altı karekök üç. Veya şöyle yap. Burası altmış derece ise şuradaki açımız otuz. Şuradaki de otuz derece mi? otuzun karşısı altı ise doksanın karşısındaki on iki. Yani direkt otuz otuzdan gitmek daha kolaydı. Uğraşmaya gerek yok. Ben de bir uğraşmaya başladım ama sonra kurtardık kendimizi. Hadi bakalım şimdi kırk beş. Yine katlama. Hocam hep katlama. Açıortay katlama arkadaşım. Öğreneceksin. Hadi başlayalım. Diyor ki A B C bir üçgen. Gördüm A B C bir üçgen. D C dokuz, B D on beş. Yerleştirmiş bunları. Üçgen şeklindeki kağıdın A D boyunca katlandığında B köşesi A C doğrusu üzerindeki B üssüne gelmiş. Bak ne yapmış biliyor musun? Bunu almış, bunu almış buradan, katlamış şöyle, bu böyle olmuş. Tamam mı bak gördün mü? Yani benim şu uzunluğum şuraya geldi. Yani bunların eşit olduğunu kaçırma. Tamam. Peki neyi nereye katladım başka? Bu buraya geldi bak. Bu doğru buraya geldiyse burada bir açıortay var. Hemen açıortayı kullan. Bak dokuza dokuz K geldiyse on beşe on beş K. Bacakları kollara yerleştirdim. E şimdi bu on beş K buraya gelmedi mi? Geldi. O zaman on beş K burada, dokuz K'sı burada. Buraya ne kaldı? altı K. Zaten buldum. C B üssü. Bakıyorum C B üssü. altı K olduğunu buldum. A C. A C'nin dokuz K olduğunu buldum. O zaman altı bölü dokuz mu oldu? altı bölü dokuz oranı da iki bölü üçe eşit oldu. kırk beşinci sorumuzun doğru cevabı B. Sadece katlama mantığı. kırk altı. <laughs> Hocam fazla oluyorsunuz diyor birisi. Hayır. Hayır, fazla falan olmuyoruz. Yine bir katlama. Bütün mantıklarını vereceğim dedim. İlk dersimde ne dedim? Katlama, döndürme, uzatma. Bunların hepsini çözeceğim dedim ki yapamadığın sorular bunlar zaten. Gel bakalım. A B C üçgen biçimindeki bir kağıdın bazı uzunlukları birim cinsinden verilmiş. altı, on iki, dokuz. Tamam. Bu kağıt C D doğrusu boyunca katlanıldığında, C D doğrusu boyunca katlanıldığında A noktası B C üzerindeki e, A üssü noktasıyla çakışmış. Bak neyi nereye katlamış? Bizim almış burayı buradan böyle katlamış. İşte A üssü şuralara bir yere gelmiş. O halini çizdim. Kim nereye geldi çabuk yaz. Buradaki on iki buraya geldi. Buradaki altı buraya geldi. Ama daha önemlisi burada açıortay oluştu. Hatta burada da açıortay oluştu. Tamam, her şeyi yerleştirdim. Bu kağıt, tamam buraları okumuştuk. Buna göre B A üssü nedir diyor. Nereyi soruyor soru bize? B A üssü. Bize şuradaki uzunluğu istiyor. Şimdi buradaki uzunluğu nasıl bulabiliriz diye bir bakalım şimdi. Bizim buradaki on iki buraya geldi. Bu buraya geldi.
Hemen kendime dedim ki ya ben bir şeyi fazla kullanmadım. Neyi fazla kullanmadım? Bak şurada bir açıortay var gördün. Gördün mü? Bu açıortayın şu kolu on iki iken bacağı kaç? altı. Yarısı. O zaman buradaki kol dokuz. O zaman dokuzsa burası bunun iki katı olacak. iki katı kaç? on sekiz. on ikisi burada altı. Bak, açıortay kolunun bacağı oranı on iki bölü altı eşittir. İsterseniz buraya x deyin. on iki artı x'in on iki artı x'in dokuza oranı. Bak yukarıdaki iki katıysa bu da bunun iki katı olacak. on sekiz x eşittir altı. Bu kadar. Tamam mı? Açıortayı iyi kullan. Evet, geldik kırk yedinci sorumuza. Bu ne diyormuş ya? Şimdi dik kenar uzunlukları altı ve on iki birim olan ön yüzü mavi, arka yüzü pembe renkli A B C dik üçgeni şekildeki gibi kağıt A köşesi B C kenarının üzerine gelecek şekilde B D doğrusu boyunca katlanmıştır. Kim nereye geldi bakıyorum yine. Aldım şu nereye geldi? Şuraya geldi. Kim boyunca katlanmış? Şöyle bir doğru boyunca katlanmış. Bunun boyunca katlandıysa burası açıortay. E, dik üçgendi. Demek ki burası kırk beş. Burası da kırk beş. Geldiği yeri de çizelim. Şöyle geldi. Buradaki uzunluğum altı ise buradaki uzunluğum altı. Şu uzunluğum da şuraya geldi. Bunları yerleştirdim. Bak altı ise altı, kırk beş, kırk beş. Bu da buraya geldi. Tamam. Ee, üzerine gelecek bir şimdi katlanıyor. Buna göre A üssü ve D noktaları arasındaki uzaklık nedir diyor. A üssü ile D arasındaki uzaklığı istiyor şimdi bizden. Şimdi soruda kullanmam gereken bir iki bir şey var. Bir kere bu üçgen dik üçgen miydi? Evet. Bir kenarı altı, bir kenarı on iki. O zaman hipotenüsü ben söyleyebilirim. Nedir hipotenüs? Bak dik kollardan biri diğerinin iki katıysa kısa olanın kök beş katıydı. Yani burası altı karekök beş kadardır. Tamam. Yani şurası kompleman altı karekök beş. Şimdi bir şeyi yine kullanmadım. Açıortayı kullanmadım bak. Şu doğru açıortay mı? Bak burası altı, burası on iki. O zaman altılık dilime x geldiyse on ikilik kola iki x gelir. Tamam mı? Yani o kola o kolun iki katıysa parçaları da iki katı. O zaman üç x altı kök beşe eşit. üç x eşittir altı karekök beş. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman x dediğimiz iki karekök beşe eşit oldu. A üssü D. A üssü D. Neredesin A üssü D? Şuradaki uzunluğu istiyor bizden. E bu uzunluk neresiydi arkadaşlar? Buradan buraya gelmişti. Yani x'i istiyor. iki kök beş bulmuşuz bile. kırk yedinci sorumuzun doğru cevabı da C şıkkımız. Böyle sınavda gelirse öpüp alnımızın üstüne koyacağımız açı ortalar, açıortay sorularından bir tanesi. Güzel bir soru. Şimdi soruyu okuyalım. Zor değil, zor değil. Böyle böyle şekilleri görünce hemen hocam etme bana. Zor falan değil. Zemine dik olarak yerleştirilen bir lambanın yerden yüksekliği h birimdir diyor. Gel. Boyu bir buçuk metre olan bulut. Bulutun boyu şöyle bir buçuk metreymiş. Tamam. Lambaya dokuz metre uzaklıktayken bulutun kafası lambanın üst kısmıyla iki alfa derecelik açı yapıyor. Bak dokuz metre uzaklıktayken şöyle iki alfa derecelik açı yapıyormuş. Tamam. Sonra diyor ki dört metre uzaklıktayken, yani yürüdü böyle. Bu sefer ne yapıyormuş arkadaşlar? Alfa derecelik açı yapıyormuş bu. Tamam. Lambanın yerden yüksekliği. Hocam nasıl bulacağız? Ne yapacaksın? Şu şekilde şu şekilde birleştireceğim. Başka bir mantığı yok. İkisini aynı anda çiziyorum şimdi bak. Bulutun burada olduğunu düşün şimdi. Aa, bulutun kafası burada. Bulut çubuk adam oldu şimdi. Burada bulut. Şimdi ilk şekli çizdiğimde ne kadar açı yapıyordu? iki alfa. O zaman burası alfa ise burası alfa. Aha da lamba gibi açıortay çıktı karşına. Hocam bundan sonrası nasıl? Şunları kullan bir zahmet. O zaman şurayı çizdiğimde şuranın tamamı dokuz muydu? dokuzun dördü burada. Buraya neyi kaldı? beşi. Tabii ki burası da nasıl üçgen? Dik üçgen. Yani sonuçta bulut buraya dik durumda. He, bitti iş. Açıortayı gördün mü? dörde dört K geldiyse beşe beş K geldi. Bak o üçgeni şöyle dışarı çiziyorum şimdi. Burası dört K, burası beş K. Ne üçgeni oldu? üç K, dört K, beş K üçgeni. Oradaki üç K yazan uzunluğum neye eşit? dokuza eşit. üç K eşittir dokuz ise her iki tarafı üçe böldüğüm zaman K dediğimizin üç olduğunu bulduk. K'mız üç ise bize ne sorduğuna bir bak. Lambanın yerden yüksekliği yani H'ı istiyor. E K'mız üç ise dört ile üçü çarptım. Şuradaki mesafem on iki oldu. E burada da bulutun boyu var bir buçuk. O zaman burası da bir buçuk. on iki ile bir buçuğu topladığınızda on üç buçuk sorumuzun doğru cevabı. Bak hiç zor değil soru. Sadece bu şekilde bu şekli birleştirdim. dört K'ya beş K yazdım. üç dört beş üçgenini yerleştirdim. İşim bitti. Evet, kırk dokuz. Güzel bir soru daha. Böyle pergel mantığını anlatacağımız güzel bir soru daha. Bak şimdi. Sezgin pergelin sivri ucunu bir O noktasına koyarak farklı iki yay çiziyor. Şimdi pergelin mantığı ne? Bir kere hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar elinizi buraya koyduğunuzda, hatta burada benim pergelim var ya. Dur. Pergel gel. Şimdi pergelin mantığı ne?
Ucunu bir yere koyduğunuzda açıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Mantık ne? Şu uzunluk hiçbir zaman ne yapmıyor? Değişmiyor. Biraz daha açıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Bu uzunluk hiçbir zaman ne yapmıyor? Değişmiyor. Yani eşit yarıçaplar oluştuğu için ikizkenar üçgenler oluşacak. He, şimdi soruyu bir anlayalım önce. Diyor ki bize, diyor ki bize iki yay çiziyor. Bak önce buraya koymuş, buradan böyle bir yay çizmiş. O zaman burası, burası, burası birbirine eşit. Sonra açmış, buraya bir yay çizmiş. Hmm, şimdi böyle bir yay çizdiyse bak şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk birbirlerine nedir? Eşittir. Çünkü yay çizdiğinde merkezin çember üzerindeki her noktaya olan uzunluğu eşittir. Sonra bize şuranın açıortay olduğunu söylemiş. Açılar eşitmiş. Tamam. Bir açıyı seksen vermiş. Buna göre x kaçtır? Bundan sonrası çok kolay. Şimdi ben şuranın, şuranın, şuranın eşit olduğunu söyledim mi? Evet. O zaman ikizkenar üçgen burası seksen ise burası da seksen. seksen, seksen, yüz altmış. Hop burası yirmi. E eşitti bu açılar. Burası da yirmi. Şimdi bak iki tane üçgenim oluştu. İçini sarıyla boyuyorum. Şu üçgene bak, seksen, seksen, kenarlara bak. Bak e, eşit kenar yirmi, eşit kenar. Buraya bak veya isim vererek yapayım. A olsun bu kenarın adı. Bu kenarın adı A, bu kenarın adı. Bak A, A yirmi, A, A yirmi. İşte bu üçgenle yandaki oluşan üçgen birbirlerine eştir. Eş olması şurayla şuranın da eşit olmasını gerektirir. Tamam mı? O üçgeni çizdim şu anda. E bize soruda burayla buraya eşit vermişti. O zaman burayla burada eşit oldu. Yani şurada ne oluştu? Küçük bir ikizkenar üçgen. Geri geliyorum. Bu üçgen yirmi seksen seksen ise bu üçgen de yirmi seksen seksen üçgenidir. Yani şuradaki küçük açım seksen. Yine burası seksen ise ikizkenar üçgendi. Burası da seksen. seksen seksen yüz altmış. Şuradaki açım yirmi derece. Tamamı seksendi. seksenin yirmisi gitti. X'e altmış derece kalmış oldu. Yani açıortayla tek alakalı kısmı orada açıortay açısının olması. Onun haricinde şu üçgenle şu üçgenin eş olduğunu yakalayıp şurayla şurayı eşitleyip ikizkenar üçgen açı sorusu olarak olayı bitiriyoruz. Arkadaşlar karşınıza gelebilecek bütün katlama birleştirme sorularını çözdüm. Baştan beri çözüyoruz. Daha da çözmeye devam edeceğiz. Açıortay önemli konudur. Karşına gelebilir. Selim Hocam tüm detayıyla senin için anlattı. Hayalimizin peşinden koşmaya devam ediyoruz. O gün gelene kadar mücadeleye devam. Görüşürüz. Bay bay.